Şu an takılıyor mu görüntüm? Yani şu an düzelmiş olması lazım.
Şu an akıcı, güzel.
Arada takılabilir. Arada normal.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Oo, yavşağa bak lan.
Bir kere de şu kartı al abi ya.
Ya o bak ağzımı açtırmayın şimdi ya.
<laughs>
Ready for action.
Get ready.
Arkadaşlar, Arsel abi bir problem var.
You're redeploying.
Birkaç seferdir bu kartlarla ilgili problem yaşıyoruz.
Sıçtığım bok şimdi bana <laughs> artistik yapıyor.
<laughs>
Reinforcing armor.
Daha dün boktum, bugün boktum ha.
Birazdan şimdi adamlar oradayken göreceğiz senin marifetlerini.
İki tane SMG var elimde. İkisi de sarı.
I'll take stick.
Onlar düşünsün bence. Kule varsa Precision kullanamıyorum. Kapı açılmış.
Evet, dedi, o geçen seferki yerden gireceğiz.
Evet. Taktik benim. Tamam.
Atla.
Dun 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 dun.
Napalm strike standing by.
Kimse yok.
Sanmam.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ağzına sıçayım ya. Böyle boktan bir bomba olamaz bu arada ya.
You've got a loadout drop inbound.
Nasıl kimse yok ya?
Gerçek oyuncular hep patır patır çıktılar. Oğlum bir dakika. Biz botsuz da değiliz ha.
Abi gel. Nasıl ya?
Oğlum duodayız.
They're on me.
Gel bana. Gel gel. Geç kaldım bir tık.
They almost had me.
Olsun. Doğru, duodayız ha.
Your squad made it to the safe zone. You're losing ground.
Bir an botsuza girdik diye düşündüm de girmedik.
Move it.
Duo'ya girdik.
Dedim ne oluyor?
Ha, bot yok öyle mi?
Aha. Oğlum bunu hiç fark etmeden oynasak daha mı iyiydi? <laughs>
Yarrağı yedik.
Gel.
Only 10 left.
Nereden sıktığını bir görsen bir precision atıp oynayacağım da.
Ben de görmüyorum.
10 squads active in the field.
Hadi gel gidelim. En iyisi biz Industry'ye gidelim gel. Factory'ye doğru.
Ay akşamdan ışıktır.
Aradaki farkı açtım, farkında mısın?
Yar.
Şunu al hemen bir şey yap bize.
Loadout drop heading your way.
Ne yaptın? Gel bana doğru. Ne yaptın?
Friendly loadout drops on the way.
Ha,
Oğlum deli misin sen? Kafan mı gitti?
kafam gitmiş demek. Dedim herhalde buraya da loadout lazım. Mal oldum herhalde.
Task napalm strike on transmitted coord.
Raider approaching LAR, raining fire.
Changing mag.
Advance yapacaktın bize.
Returning to base.
Evet. Şimdi bastı kafa.
Swapping mags.
Gel.
Wipe.
Evet. Gel. Lan gelme. İçeri gel. <laughs> Gidip onu vuralım gel.
Loading new mag.
Gidip ağzına sıçalım. Ağzına sıçtığımın.
Kaçıyor.
There goes their armor.
Bu da gitti.
Changing mags.
Target down. Marking the rest of them.
Oh mis. Ben iki tane basıyorum. Sen bir tane bas. Görelim önümüzü.
Olur.
UAV available for tasking.
Bir tane de precision alacağım.
UAV standing by.
TACOM, get me a UAV.
Şunu alıyorum şöyle açıyorum.
Assault pack going out.
Haydi. Prison bomboş. Gel Prison'a gidelim. Aa bir dakika. Tek başına Avel.
Rally on marked coords.
Evet, iki de arkasında ama dikkat et. Karıştıralım mı orayı?
Your squad's in the safe zone.
Karıştıracağız bekle.
Gas is inbound.
There goes their armor.
Birini aldım ben.
Tamam, burada da birini aldım ben.
Swapping mags.
Precision da attım. Birini kırıldı.
Incoming fire.
Kill confirmed. We've located the rest of them.
Çok iyisin. Atladı abi oraya. Oynayalım mı bir daha?
Loading new mag.
Oyna.
Your squad's in the top 5.
Ellerine sağlık.
Changing mags.
Ben de.
5 squads still operational in the AO.
Bir şey daha yapabiliriz istersen. Advance. Çıkıyor mu?
Yapamayız.
Çıkıyor. Yok, çıkmıyor.
Bir sonraki alanda.
Positive ID on the bounty
Bekle.
O zaman bekleyelim.
target. Hunt them down.
Aha, Firesale gelecek. Yo, yapabiliriz. Firesale gelecek. Saklayalım parayı ya.
Olur.
Bak şimdi. Al şunu. Bekle.
Gelmedi.
Gelecek.
İnandık mı? Geldi lan.
Bastım bir tane.
Authorizing UAV mission.
Gaz maskesi aldım.
Bir tane ben bastım.
Al bunu. Bir tane daha bas, gaz maskesi al.
Bir de Precision aldım.
Hadi o zaman yürü. Şunlara basalım.
Olur.
I'm hit. Loading new mag.
Biri kırıldı.
Resurgence window is ending.
There goes their armor. Swapping mag.
Good kill. Marking the rest of that squad as a tac map.
There goes their armor. They almost had me.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Kendi attığım Precision'a hasar almam çok kötü bir şey ya.
Evet. Önümdeler.
Indicating waypoint.
All squad mates are in the
Alırız bunları.
Herkes yatamaz, farkında mısın?
safe zone.
Evet.
Gas is moving.
There goes their armor.
Enemy precision airstrike. Find cover.
Will identified. Loading new mag.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Incoming fire.
You're in the last two.
Changing mags.
Now finish this.
Vurdun mu?
Evet.
Harikasın.
Sen de öyle.
Hemen al bir UAV bas.
UAV standing by.
TACOM, get me a UAV.
UAV available for tasking.
Haydi gel. Kontroldeler. Bekle bir sonraki alanı görelim. Oo güzel, gel.
Resurgence has closed. No more second chance.
Tam ucundalar.
Precision attım. Oynayamazlar bize.
Priority tasking request received.
İki tane de stun bastım.
We're done. Mission timeline expired.
Stun'ımı yedi.
UAV exiting the AO.
Tamam gel şimdi. Bekle. Gel bana doğru. Sen bunun yanından. Lan adam arkadaymış. İçeri gel bana doğru. Markete git.
Markete gitti. Yok,
Git git.
They're losing ground.
oynayacağız abi.
Move
Para yok.
Ha doğru.
it.
Aç şeyi, kutuyu.
Bir saniye.
Aa bak yine başladık bir saniyelere.
Ha, affedersin. Bir şey düşündüm de o an.
Hayır hayır, arkandaki kutuları aç, onlara gitme. Adam orada zaten. Bak yine başladık. Heh.
Let's get back in it.
Adam burada, gördüm.
İşaret var mı?
I'm hit.
Yanındayım.
Reinforcing armor.
Şimdi hazırım, gel.
Your squad made it to the safe zone.
Şimdi ağızlarına sıçacağız onların.
You've got gas moving in.
Bekle, gitme oraya doğru. Gaz maskemiz var bizim.
Bir aşağı atladı.
Evet, alttan gelecek. Gel. Burada yanında.
Enemies rearming.
Muhtemelen gaz maskeleri yoktur bunların. Bu çok iyi oldu.
LDPR salvo ready for launch.
Cluster mı buldum?
Evet.
Head to the safe zone.
Hah. Şimdi atma.
Marking airstrike.
At dediğimde at.
Gas is inbound.
Time of flight 5 seconds. Out.
There goes their armor. Swapping mags. Eyes on Semtex. There goes their armor. Loading new mag. Patch me up.
Gel bana. Dokun. Sağlam sıkıyorlar ha.
Hostile airstrike incoming.
All good. Going to guns.
Precision attı.
Changing mag.
Aynı anda dalacağız.
Hostiles have assault pack resupply. Incoming fire! There goes their armor.
İşte böyle, bu kadar.
They picked the wrong fight. Way to get it done.
Bir bir bir.
Enemies rearming. They're on me. There goes their armor.
Demek